Duygu.
Ne haber Selim?
E, iyilik. Ya ne güzel böyle ekran kartım şenlendi sabah sabah. Keşke beraber gelseymişiz.
Vallahi iyi olurdu tabii de biz Ertuğrul'la geliyoruz biliyorsun. Ama yine de sağ ol tabii.
Duygu.
Efendim?
Ne zaman vazgeçeceksin bu ilişkiden?
Selim bu seni hiç ilgilendirmez.
İlgilendirir. Çünkü bir öğretmenin öğrencisiyle birlikte olması çok büyük bir ahlaksızlıktır. Gerekirse bu durumu ailene anlatacağım. Anında hackleyeceğim ilişkini.
Ne demek ailene anlatacağım ya? Selim saçmalama, böyle bir şey yaparsan her şeyi bitirirsin. Ertuğrul'la biz birbirimizi çok seviyoruz. Sakın böyle bir şey yapma ne olur. Ertuğrul bensiz yaşayamaz.
Duygu. Peki bu adam niye kendi yaşıtıyla biriyle çıkmıyor?
Çünkü Ertuğrul kendi yaşıtlarında bulamadıklarını bende buluyormuş. Öyle söyledi.
Kandırıyor işte kızım seni. Bence bu adam acınacak halde.
Ya sen bizimle uğraşacağına kendinle ilgilensene. Bilgisayarları bırak da sosyalleş biraz. Ha?
Ben onu bunu bilmem kızım. Bu adam hasta.
Bizim mutluluğumuz seni bu kadar ilgilendirdiğine göre bence hasta olan sensin Selim, Ertuğrul değil.
Ben hasta değilim. Aşığım.
Aşık mısın?
Hı hı.
Aa, kime?
Sana salak. Sana.
Allah Allah. Bu arada herkes <laughs> bana aşık oluyor. Ne oluyor böyle canım? Merhaba hocam.
Merhaba çocuklar.
Bakıyorum da Senik sana yüz vermedi. Ne iş?
E, okulda belli etmiyoruz herhalde. Daha neler artık.
Hmm.
Neyse dur ben yanına gideyim. Sonra gitmeyince bozuluyor.
İyi.
Hocam. Yıldız'ın yanında konuşamadık. Bir geleyim dedim. Nasılsın?
Teşekkür ederim Duygu. Sen nasılsın?
İyiyim. Şu yarınki sınav mevzusunu ne yapacağız?
Sınav mı?
Hı hı.
Ee, yarın sizinle sınavım yok Duygu.
E bu, yani yarın da bizim için bir sınav sayılmaz mı? Pardon.
Şu sınav meselesini hala anlayamadım ben.
Oo! Merhaba Ertuğrul Bey. Nasılsınız son tahlilde?
Teşekkürler, sağ olun Cumhur Bey. Siz nasılsınız?
Evet.
Neyse o zaman ben şimdi gideyim. Bu sınav mevzusunu daha sonra bir ara konuşalım biz. Sana sevgilim diyebilmek ne güzel. Bugün unutmamışsın. Çok teşekkür ederim. Seni çok seviyorum Ertuğrul.
Ama şimdi gitmem gerekiyor. Derse geç kalacağım yoksa. Zaten kütüphanede görünmemiz, hele ki yalnız görünmemiz çok da doğru olmaz değil mi? Hoşça kal. Tekrar teşekkür ederim.
Oo Duygu, kimden aldın o hediyeyi bakalım?
Sevgilimden aldım. Kimden alacağım?
Flaş flaş flaş. Duygu sevgilisinden aldığı hediyeyle suçüstü yakalandı. Reklamlardan sonra.
Kızlar hiç boşuna uğraşmayın çünkü size onu reklam etmeyeceğim.
Ay bir de reklam etsen ne olacak acaba? E kızım zaten herkese söyledin sen Ertuğrul Hoca ile çıktığını.
<laughs> Okul tam benlikmiş ha. Kimin kimle takla attığı belli değil ya.
Günaydın çocuk.
Önemli olan senin net olman. Tamam mı canım? Yani sen ne kadar net olursan onlar seni dinlerler. Tamam mı? Tamam peki, teşekkür ederim. Bir şey diyeceğim.
Bugünün bizim için bir anlamı var mı Bahar?
Hiç sanmıyorum Ertuğrul Bey.
Bugün sevgililer günü ve değer verdiğim kadının neden bana soğuk savaş ilan ettiğini bilmek istiyorum artık.
Benim savaşım sizinle değil, meslek etiğine aykırı bulduğum her şeyle.
Peki ben meslek etiğine aykırı ne yapmışım?
Bir öğrencimizle duygusal yakınlık kurduğunuzu düşünüyorum.
Ne?
Ve eğer bu gerçekten doğruysa öğrencimizin zarar görmemesi için elimden gelen her şeyi yapacağımdan emin olabilirsiniz.
Gerçekten böyle mi düşünüyorsun Bahar? Ne diyorsun sen ya? Ben bu okula geldiğimden beri kalbimin ait olduğu tek kişi sensin. Böyle bir şey yok.
Flaş flaş flaş. Duygu olgun erkeklerden mi hoşlanıyor?
Ne almış sana?
Ay bilmiyorum ki Aslı ya. Ama zaten ne önemi var ki yani önemli olan böyle bir günü unutmaması değil mi?
Ay canım benim. Ben senin duygusallığını yerim. Kızım açsana baksana ne almış? Değerli bir şey mi almış?
Ya aç tabii kızım ya. Yani kaç kere hediye alacaksın ki?
Bakalım o zaman. Çabuk çabuk.
Ya çabuk.
Ay ben de merak ettim. Meraktan çatlayacağım ya.
Ay.
Kızlar, sana sevgilim diyebilmek ne güzel.
Ay yok artık.
Oo.
Ah! Kızlar bu çok değerli bir şey ama.
Vallahi adam paraya kıymış almış.
Paraya kıymış kıymasına da sana değil annene almış galiba. Ne öyle kadın kadın büyük işi bu. Hem sen bunu nerede takacaksın ki? Annene ver gitsin.
Allah Allah, niye anneme vereyim canım? İleride takarım. Hem zaten bir ömür boyu Ertuğrul'la olmayacak mıyım?
Ya yok artık daha neler ya. Ya abi ne sanıyor bu herif kendini? Ha? Hayır sesimizi çıkarmıyoruz diye iyice abarttı artık.
Allah Allah, buna ne oluyor ya? Sana ne benim hediyemden?
Sen versene o kolyeyi bana.
Ne demek ver o hediyeyi? Hem ne yapacaksın ki sen bu kolyeyi?
O Ertuğrul şerefsizinin fişini çekeceğim. Bu da benim kanıtım olacak.
Ya Selim bıraksana ya.
Artık her şey bitti, anladın mı?
Selim bırak lütfen. Selim Ertuğrul aldı onu bana lütfen.
Ya hala Ertuğrul diyor. Abi görmüyor musunuz ya? Herif gencecik kızın gözünü boyuyor pahalı hediyelerle. Ya versene sen şunu bana.
Selim, Selim bırak ne olursun, her şeyi bitirirsin Selim ne olur.
Attıracağım onu bu okuldan.
Selim her şeyi bitirirsin, kızlar bir şey yapar, mahvolur Ertuğrul.
Hocam nasıl yaparsınız böyle bir şeyi?
Selim ne oldu?
Selim ne olur lütfen.
Öyle pahalı hediyelerle genç kızları etkileyerek onlardan yararlanmak yakışıyor mu size?
Ne biçim konuşuyorsun sen Selim? Duygu sen niye ağlıyorsun kızım?
Her şeyi öğrendi.
Neyi öğrendi?
Duyguyu kendinize aşık ederek ondan yararlanmaya çalıştınız. Ya neden siz kendi yaşınızda birini bulmuyorsunuz ha? Ne istiyorsunuz bu kızdan?
Duygu, arkadaşın ne demeye çalışıyor hemen anlat bakalım.
Bizim ilişkimizi gidip idareye söyleyip attıracakmış seni okuldan Ertuğrul.
Hangi ilişki?
Aldığın hediyeyi öğrendi.
Hangi hediye? Bu kolyeyi ben hayatımda ilk defa görüyorum Duygu. Çocuklar çok kötü bir şaka bu. Hemen kesin çünkü hiç komik değil.
Tamam tamam Duygucuğum ağlama, sakin ol. Bu konuyu çözeceğiz.
Neyi çözeceksin Bahar? O- ortalıkta sadece büyük bir saçmalık var.
Saçmalık mı? Yani bütün yaşadıklarımız saçmalık mıydı?
Hangi yaşadıklarımız Duygu? Duygu iyi misin sen?
Sen, sen çok büyük korkakmışsın Ertuğrul.
Yeter artık be. Ben Amil Bey'e her şeyi anlatacağım.
Dur, dur Selim, Selim dur. Amil Bey'le benim konuşmam daha doğru olur. Sen şimdi hemen sınıfına git. Ha?